Merhaba arkadaşlar, Günlük Magazin kanalımda hoş buldunuz. Evet arkadaşlar, bu günleri sizlere Erkan Meriç ve Hazal Subaşı'nın sevgili olduklarını ve birbirlerini çok sevip birbirlerine yakıştıklarını videolarını sunuyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Adını Sen Koy dizisinin başrol oyuncuları olan Erkan Meriç ve Hazal Subaşı, yani hepinizin bakıp izlediği Ömer ve Zehra aşkı nasıl son buldu ve hepiniz bunu izlediniz. Ve şimdi ise evet arkadaşlar, Erkan Meriç Savaşçı dizisine katıldı. Hazal Subaşı ise Çukur dizisine oyunculuğunu aparıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Hazal Subaşı Çukur dizisinden çıkıyor ve Erkan Meriç'in oynadığı oyuna, yani Savaşçı dizisine katılıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kanalımızı izlerseniz Erkan Meriç ve Hazal Subaşı'nın Savaşçı dizisinde sevgili olduklarını siz de izleyebilirsiniz arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler dilerim arkadaşlar. İyi geceler.